Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mine'ye bağlıyoruz. Min, hüth'ye bağlıyoruz. Peltekse hüth, ne, t harfi metten hareket elif. T'yi uzatıyoruz. Min, hüth, ne, t. Min, hüth, ne, t. Okuyalım. Aş, ra, t. Yuvarlak T. Ayşe'ye bağlıyoruz. Aş, ra, T. Okuyalım. Ayye'ye bağlıyoruz. Ayın harfini boğazımızı sıkarak söylüyoruz. Ay, ne. Normalde nen. Burada duracak var. Kırmızı ışık geldiği için bir tane üstünlü oldu, iptal oldu. Bir tane üstünü kırmızı ışık yani duracak, iptal ediyor, yok ediyor. Bir tane üstün olduğu için ne diye duruluyor. Uzatıp duruyoruz. Ay, ne. Okuyalım. Evet, maviler neydi? Kalkaleydi. Kalkale harfleri beş tane. Bir tanesi de D. Kalkale yapıyoruz. Kad. Burada zaten K yazmışım. Yani kalkale. Kad. Alime. Kad. Alime. Okuyalım. Küllüye şeddeliyoruz. Küllü. Küllü. Ü. Ne. Neyi uzatıyoruz? Harfi metten harekesi elif geldiği için. Burada idgam-ı ma'al gunne var. Normalde sinme şedde yapıyoruz. Simmeş. M'yi de şeye bağlıyoruz. Burada cezim var. Küllü. Üne. Simmeş. Tekrarlayalım. Küllü. Üne. Simmeş. Okuyalım. Ra, be, hüm. Ra, be, hüm. Okuyalım. Külü. Harf-i metten hareketsiz V var. Uzatıyoruz. Külü. Burayı okuyalım. Evet. V'yi şeye bağlıyoruz. Veş. Ra, bü. Harf metten hareketsiz elif var. Vav var pardon. Kameramız düzelsin.
Veşrabü okuyalım. Sakin nun, cezimli, cezimli nundan sonra ra harfi geldiği için idgamı bilagunne oluyor. Min ri değil mir ri yapacağız. Yani bu cezimli nunu okumuyoruz. Mi ri'ye şeddeliyoruz. Önce mir riz, ri de z'ye bağlıyoruz. Keskin z. Mir riz. Mir riz. Qillahi. Qillahi olmaz. Allah isminden önceki harf esreli olduğu için Allah ismi L diye okunuyor. Qillahi. Mirriz. Qillahi. Arkadaşlar burayı defalarca tekrar edin. Yarın yanlış istemiyorum. Te okuyalım. Şedde yapıyoruz. Bunu bağla. Evet. Qille. Evet. Ve le. L'yi uzatan harfi metten hareketsiz elif. Ve le. T'ye bağlıyoruz. Te' peltekse sev. Ve le te'sev. Okuyalım. File'ye bağlıyoruz. Fil. Eyra'ya bağlıyoruz. Er. Dayı kalın okuyoruz. Di demiyoruz. D. Fil, er, d. I'dan i'ye geçiş yapıyoruz. Fil, er, d. Okuyalım. Müf, si, din. Harfi metten hareketsiz y geldiği için uzatarak medde arız yapıp duruyoruz. Müfsidin. Okuyalım. Ve peltek z dikkat edelim. İz dilimizi ısırarak iz diyoruz. Ve iz kultüm ve iz kultüm okuyalım. Ya harf metten hareketsiz elif. Müse harfi metten hareketsiz vev s'yi uzatan da asar. Ya Müse okuyalım.
Burada idgamı ma'al gunne var. Şedde yapıyoruz. Ayrı ayrı okumuyoruz. Len nas demiyoruz. Len nas. Sat harfi kalın olduğu için neyi de kalınlaştırıyoruz ki sat harfi belli olsun. Yoksa nes olur, sin olur. Neyi kalınlaştırıyoruz? Nas diyoruz. Len nas bira. Len nas bira. Okuyalım. Tekrar. Len nas bira. A la da a harf metten hareketsiz elif. İdgam ma'al gunne var. Min ve'yi mivve yapıyoruz. Şeddeliyoruz. Da a mivve. Burada normalde uzatma harfi var. Yeşil yapmayı unutmuşlar. Dikkat edin. Uzatıyoruz burayı. Da a mivve. Buraya kadar okuyalım. Hi din ihfa var. Tenvinden iki esreden sonra F harfi geldiği için ihfa olur. on beş harften bir tanesi F. Vahidin fe fed. Vahidin fed. Kalkale var. Okuyalım. Ü lene Ü lene. Okuyalım. Evet arkadaşlar, en az beş defa tekrar ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.